At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time.
Evet arkadaşlar, 13 ay sonra Türkiye'ye girmiş bulunuyorum. E-pasaportla girdik. İnsansız yapay zeka artık pasaport kontrolleri de ele almış. Ama tabii karşıda yine polis var. Gözlüğü falan çıkarıyorsunuz. Yüz tanıma sistemiyle giriş oluyor. Şimdi İstanbul'dayız. Sabiha Gökçen'deyiz. Bol türbülanslı bir uçuş oldu. Dolayısıyla kafamız biraz allak, allak bullak ama ona rağmen bir kısa kayıt almak istedim. Şimdi duty free'deyiz. Burada çekim işi biraz sıkıntı olabilir diye uzatmayacağım. Zaten buradan da Dalaman'a geçeceğiz. Vlog devam ediyor. Sen ne diyorsun?
Güzel.
<laughs> Kısa ve net mi?
<laughs> Hemen hemen kozmetik bölümüne gidip parfümlere ve kremlere bakalım diyorum.
Senin tabii hemen derdin kozmetik.
Başka bir şey demiyorum.
Benim böyle şey yap.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Evet arkadaşlar, zorlu geçen aktarmalı uçuşun ardından bavulu da yanlış yerde bekliyormuşuz. Sormasam daha sabaha kadar bekleyeceğiz. Bu bavul işleri aktarmalı geliyorsanız yurt dışından falan biraz sıkıntılı. Biz şimdi doğru yeri bulduk. Bu arada son bir duty free'ye daha uğrama şansımız oldu. Şimdi birlikte gidiyoruz. Şimdi geldik. Duty free'ye doğru yürüyoruz. Dalaman'dayız ve çok yorulduk ama sonunda geldik çok şükür. Vlog devam edecek. Marmaris vlog olarak birleştireceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir macera olacak. 4-5 gün buralardayım arkadaşlar. Atom, roka salatası, şaraplı soğan. Neydi bu?
Levrek marin.
Levrek marin, fava ve kuru, kuru domates.
Fava. Kuru domates.
Ve tabii ki bizim rakımız. <laughs> İzmir 35, yer Marmaris, plaka yerli, bak sırtı terli, çok da başı dertli, o eski hali yok.
Hadi kadeh tokuşturun.
<laughs> Haydi bakalım. En güzel anılar. Coşkun Sabah'tan. Anılar. Tırırırıp, tırırırıp.
Yordun gözlerimde her damla bin kere.
Yordun gözlerime
Evet sabah abi. Ben de artık yani. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Marmaris'teyim. Çok güzel bir sonbahar havası. Şansıma birkaç gün kalacak olmama rağmen iyi denk geldi havanın böyle güzel oluşu. Havuzdan biraz uzaklaşayım, çok gürültü var. Diğer tarafım da cadde, yaka mikrofonum da yok. O yüzden şöyle biraz yakın durup konuşacağım. Size şimdi Marmaris Meydanı biraz göstermek istiyorum. Tahminimden daha güzeldi ortam. Yani dün akşam da biraz takıldık. Orada da gözlemlediğim en önemli ayrıntı herkesin bir yıldır söylediği ve benim de 13-14 ay sonra şahit olduğum inanılmaz zamlar gelmiş. Yani bu enflasyonla bu insanlar nasıl yaşıyor, nasıl dayanıyor? Açıkçası bir fikrim yok. Ama çok küçük beklentiye girdiğiniz ödemeler dev gibi olabiliyor mesela. Yani Dalaman'dan Marmaris'e evvelden taksiyle gelmeyi uygun bulurdum. Bavullarla falan sürünmeyelim isterdim. 2300 lira istedi taksici. <laughs> 165 liraya Havaş'ta geldim ki burada yaşayanlar için 165'i duyanlar da şoka girdi. Çok yüksekmiş diye. Velhasıl yani ekonomi dışında her şey aslında bıraktığımız gibi, ancak insanlardaki mutsuzluğu da fark ettim. Marmaris görece zengin muhittir. Bilenler bilir. Burada zaten birkaç eviniz varsa bugün, hatta kendi evinizde bile oturuyorsanız Türkiye standartlarına göre yüksek bir noktadasınız demektir. Ona rağmen insanların gelirlerinin düştüğünü ve fakirleştiklerini gözlemledim. Ben de açıkçası Euro bazında bile Karadağ'dan daha pahalı buldum burayı. Yani uzatmayalım, zaten ekonomiyi aramızda bilmeyenler yoktur. Ben şöyle meydanı göstereyim size. Yer yer yine kısa kayıtlar almaya çalışacağım. Havuzdan meydana doğru başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da bisiklet yolu. Marmaris'in meşhur. Evvelden burada hopa binerdik. Bu hopları biliyorsunuz, scooterlar. Buradan böyle barlar sokağına giden yol. Birazcık sizin için çekim yapacağım. Burası yürüyüş yolu. Akşamın güzel bir saati. Ufaktan göstereyim size.
Evet arkadaşlar, şimdi de akşam yürüyüşü. Vallahi bir sürü içerik aldım, kısa kısa, uzun uzun. Bunların hepsini sizin için güzel montajlayıp iyi bir vlog haline getireceğim. Şimdi marina tarafından yürüyorum, sahil kesimi. Oradan da kısa görüntülerle devam edeceğiz. Tekne turları yapılan, karşıda da kuyumcu ağırlıklı pırlantacılar. Böyle kordon boyu yürümeye devam ediyorum. Buradan günlük kalkan tekneler var. Korsan gemisi ve diğerleri. Burada genelde akşamdan konuşuyorsunuz, adınızı yazdırıyorsunuz. Sabahta buluşup tura.
Palamut bile geldi yani. Hepsi var ya.
Balıklar böyle. Şimdi göstereceğim diye size çekiyorum. Bir mekan var bak, fiyatlar da böyle. Atacağım sana şimdi. Şöyle meyhaneler. Evet arkadaşlar, Marmaris Barlar Sokağı'nın en tanınan siması. Gençliğimizin bir numarası ama hala genç kalan, kalplerde de gençliğiyle damga vuran, bizim de burada çok sürttüğümüz dönemlerde abimiz olan Şaman Hoca.
<laughs> Evet hocam.
Oh my God. Bu da şaman sarmalı.
Şaman hocam bir şeyler desin.
%100 doğaçlamadır, 17 yıllık.
Bunu güzel...
Bu kıçıma erene kadar da ölmemeye karar verdim.
<laughs>
67 yaşındayım. Yani vallahi bizim buralara bekleriz.
40 senedir Barlar Sokağı'nı, 42 senedir Barlar Sokağı'nı domine eden abimizdir.
42. 42, evet.
Ben
25 yıl önce geldim buraya. Bir daha da çıkamadım.
çok sever, çok sayarım. 3-4 yıl önce biz tanıştık bir vesile.
<laughs> Eyvallah.
Ben o zaman buraya yeni gelmiştim. Hep söylüyorum. Beni tanıyanlar biliyor. Şimdi tekrar bak yıllar sonra geldim. Tekrar burada gördüm. Çok da mutlu oldum.
Aynen, ben buradayım. Ben buranın bekçisiyim, şamanıyım.
<laughs>
Buranın ruhani gücüyüm.
Gerçek şaman olmak isteyenlerin de danışmanıdır, rehberdir.
Evet. Evet, bütün yaşam koçlarına yaşa, yaşa koçum derim. Hepsinde terapi veririm.
Bir de bu şimdi yaşam koçları, Şaman hocam bu yaşam koçları taşşam koçları oldu bir ara.
Ücretsiz yaparım bunları tabii. Yok be, osurmayı öğrenmeden millete sıçmayı öğretiyorlar.
Herkes içerik üretiyor. <laughs>
Bir boktan haberleri yok. Onlar da bana geliyor, ağlıyor. Öyle bir iki bira içiyoruz, demleniyoruz işte.
Sokak boş.
Hadi.
Sokak boş, vakit erken, daha erken.
Erken, daha erken, çok erken.
Gece bakarız. Belki kaydederim, belki etmem.
Evet. Daha şeytan bile uyanmadı. <laughs>
Şeytan azapta gerek. <laughs>
Yaprağı çevir çek de bana.
Yandık.
Tekrar deneyin.
Yok yok, yaprağı
Tekrar nereye çıktı? Bodrum, Bodrum. Bodrum, Bodrum. Biraz deniz, biraz uyku. Bütün isteğim buydu.
Yorgun yorgun.
Bodrum. Şaban Hocam, sen Bodrum'u seversin.
Severim de Bodrum da yorgun moruk. Yorgun yorgun.
Hani alkış?
Bodrum Bodrum yorgun.
Çok sağ olun.
Herkes yorgun. Harika beste. Ne zaman yaptın?
Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Bilene bilene. Şaban Hocam.
Sen geçerken sahilden sessizce, sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Maria Magdalena'nın mesleğini soruyoruz.
Maria Magdalena bir numaralı fahişesidir Nasır'ın.
İşte bunu duymak için kayıt yapıyoruz.
İsa'nın da sevgilisidir yani.
İsa'nın sevgilisi ama havarisi diye de geçiyor. Gerçi bir annesi diye geçiyor, pardon, annesi.
Leonardo da Vinci'nin 13. Uğursuz eleman var ya son yemekteki, yanındaki
Son akşam yemeği. Son akşam yemeği.
13. şahsa bak, kadındır o. O da Maria Magdalena.
Maria Magdalena 13. kişi mi?
13 o yüzden uğursuzdur.
I thought that I heard you sing.
Hiç duymadım. Açık seçik sizle takılmadım.
Türkiye'de tostumuzu yedik diye koyacağım.
Bebeğim nasılsın?
Midye yiyorum. Kumru söylüyorum. Sesim gitti ama hala yaşıyorum.
Özledin mi midyeleri?
Özlemişim.
Marmaris Barlar Sokağı'ndan belli kesitler.
Hello.
Marmaris vlogumuz biraz uzun olacaktı ve uzun oluyor da. Şimdi kaçırmamak için sezonun son günlerinde deniz mevsimini bir denize gelelim dedik. Yola çıktık. Şöyle Haden Hanım ve Gamze Hanım'la şöyle onları da göstereyim. Evet. Denize gidiyoruz. Önce kahvaltı, sonra deniz. Sesimiz biraz kötü oldu ama inşallah toparlayacağız. Padişah macunu ve ada çayımızla arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ben yine kısa görüntülerle size aktarımlar yaparım. Takipte kalın. Görüşürüz. Sen buralara nereden geldin?
Ne yapıyorsun sen ya? Bakmıyor mu sana onlar? Allah seni.
Oklarım oldu artık bu işe yabanıyoruz ya. Bak 1018 abone daha gelmiş. Yavaş yavaş gelir kapısı oluşturalım YouTube'da.
Her masada burada ekmekten zaten 5 kişi.
Ama o takipte kalması için içerik üretmen lazım.
Tabii sürekli aktif olacağım.
Yoksa aboneler çıkıyor. Bu adam bir şey yapmıyor diyor.
Burası zaten güneş alıyor. Ama ki olmadan güneş
Vallahi iyi oldu, hiç beklemedik.
Söyledi o erkenden.
Ha, erken söyledik.
İyi oldu.
Sağ olun, vallahi iyi oldu. Hadi başlayalım.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var? Ekstra bir şey ilave etmek ister misiniz? Ekmek bittikçe ilave edeceğim. Soğumazsa soğumazsa.
Evet gençler, Kasım ayında da pardon Ekim ayında da yüzmedik demezsiniz.
Asla.
Son sevdanın son vuruşunu yaptık.
Aynen.
Arkadaşlarla yüzdük. Böyle mekanların son durumu da böyle. Yazın yer bulamazsınız arkadaşlar ama şimdi boş, sakin.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Marmaris'te 5. gün. Böyle bir gündüz güneşiyle de çekim yapayım, gezeyim istedim. Dün bir Dalaman'a uğradım. Gitme gelme, transfer, yol, taksi. Burada geldiğimde zaten döndükten sonra da bu konuda podcastler de yapacağım. Paylaşmak istediğim çok konu var, notlarım var. Anlatacağım size arkadaşlar ama en çok dikkatimi çeken şeyi aklımdayken söyleyeyim. Fiyatlar korkunç hale gelmiş. Yani 1,5 yılda bıraktığımın 4 katı 5 katı her şey. İnanılmaz pahalı. Nasıl oluyor bu işler artık anlayamıyorum. Ama ayak uydurdum. <laughs> 5-6 günde İnsan bir nebze alışıyormuş, bunu gördüm. Yani alışmak mı eskimek mi kararı siz verin. Bu konuyu detaylandıracağız zaten döndükten sonra da. Aklımda var bir sürü konu söylediğim gibi. Biraz daha fazla Marmaris görüntüleriyle şimdilik vlogumuz böyle akmaya devam etsin. Gezmeye devam. Önümde bir İzmir turu var. Artık ne kadarını hangi ölçekte ayrı ayrı video yaparım duruma göre bakacağız. Şimdilik Marmaris Marina'dan tekrar selamlar arkadaşlar. Görüşürüz.
Kaçıp gidersin. Olur da bir gün beni terk edersen.
Kartopu. <laughs> Snowball.